11 Kasım 2025 Salı. Resmi Gazete. Sayı 33074. Yönetmelik. Sağlık Bakanlığından. Sağlık Hizmetleri Lisans Yönetmeliği. 1. Bölüm. Başlangıç Hükümleri. Amaç. Madde 1. 1. Bu yönetmeliğin amacı, Sağlık Bakanlığı'nın planlamaları çerçevesinde, gerçek kişilere veya özel hukuk tüzel kişilerine sağlık alanında belirli bir hizmeti verebilme veya hastane ve benzeri özel sağlık kuruluşları açabilme yetkisi veren lisanslara ilişkin usul ve esasları belirlemektir. Kapsam. Madde 2. 1. Bu yönetmelik, gerçek kişilere ve özel hukuk tüzel kişilerine verilecek lisansları, bu lisansların verilmesine ilişkin temel hükümleri ve lisans sahiplerinin hak ve yükümlülüklerini kapsar. Dayanak. Madde 3. 1. Bu yönetmelik, 7 Mayıs 1987 tarihli ve 3359 sayılı Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'nun 3. maddesinin 1. fıkrasının A, V, C bentleri ile 9. maddesinin C bendi ile 11 Ekim 2011 tarihli ve 663 sayılı Sağlık alanında bazı düzenlemeler hakkında Kanun hükmünde kararnamenin 57 NCİ maddesine dayanılarak hazırlanmıştır. Tanımlar. Madde 4. 1. Bu yönetmelikte geçen A. Açık artırma. Artırma kapsamında başvuru sahipleri arasında gerçekleştirilen fiyat yarışını. B. Alıcı. Bu yönetmelik kapsamında lisans almaya hak kazanan başvuru sahibini. C. Artırma. Bu yönetmelikte yazılı şartlarda lisansların alıcıya verildiğini gösteren ve genel müdürün onayını müteakip lisansın verilmesiyle tamamlanan işlemleri. Ç. Artırma dokümanı. Başvuru sahiplerine talimatları da içeren idari şartnamelerle varsa sözleşme tasarısı, lisansa ilişkin teknik koşulları düzenleyen teknik şartnameler ve gerekli diğer belge ve bilgileri. D. Bakanlık, Sağlık Bakanlığı'nı. E. Başvuru sahibi. Artırmaya teklif veren gerçek kişileri veya özel hukuk tüzel kişilerini. F. Gelişmişlik Endeksi, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yayımlanan illere ve ilçelere ait gelişmişlik düzeyini, sosyoekonomik gelişmişlik sıralaması araştırmaları gösteren katsayıyı. G. Genel Müdür, Sağlık Hizmetleri Genel Müdürünü. Yumuşak G. Genel Müdürlük, Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nü. H. Kurum Endeksi, kurumun hizmet çıktılarından, yatak sayısı, yatak doluluk oranı, hekim sayısı, muayene sayısı, acil muayene sayısı, ameliyat sayıları, yatan hasta sayısı, kırmızı alan acil başvuru sayısı ve bakanlıkça belirlenen diğer hizmetler, elde edilen endeksin hekim sayısına bölünerek hesaplanan değeri. I. Lisans. Gerçek kişilere veya özel hukuk tüzel kişilerine sağlık alanında yatak, özellikli merkez, ünite, tıbbi cihaz, uzmanlık dalları ve kadro ile hastane ve benzeri özel sağlık kuruluşları açabilme yetkisi veren ilgili mevzuatında tanımlanan planlama uygunluk belgesini. İ. Lisans bedeli. Açık artırmayla belirlenen bedeli. J. Özel sağlık kuruluşu. Planlamaya tabi özel sağlık kuruluşlarını. K. Planlama. Bakanlıkça lisans verilecek sağlık hizmeti veya sağlık kuruluşu için yapılan planlamayı.
L. Planlama ilan metni. Planlama kapsamında yeni özel sağlık kuruluşu açılacak yerlerle özel sağlık kuruluşları için yatak kapasitesi, özellikli merkez, ünite, tıbbi cihaz, uzmanlık dalları ve kadro verilmesine dair metni ifade eder. İkinci bölüm. Lisansların belirlenmesi ve ilanı. Lisansların belirlenmesi. Madde 5, 1. Bakanlık, sağlık alanında belirli bir hizmeti verebilme veya özel sağlık kuruluşu açmaya dair lisansları planlama kapsamında belirler. Planlama ilan metni. Madde 6. 1. Bakanlıkça belirlenen planlamalar, planlama ilan metni ile her yıl ilan edilir. 2. Lisansa esas değerlendirme kriterleri planlama ilan metninde ve artırma dokümanlarında belirtilir. 3. Bölüm. Temel ilkeler ile tahmini bedel. Temel ilkeler. Madde 7. 1. Genel Müdürlük, yapılacak artırmalarda, sağlık hizmetleri ile ilgili genel esasları gözetmek, saydamlığı, rekabeti, eşit muameleyi, güvenirliği, gizliliği ve kamuoyu denetimini sağlamakla sorumludur. Tahmini bedelin belirlenmesi. Madde 8. 1. Artırmalarda, Genel Müdürlük tarafından lisansa konu olan ve artırmanın yapılacağı işin niteliği ile piyasa koşulları gibi kriterlere dayalı olarak tahmini bedel belirlenir. Tahmini bedele artırma dokümanı ve ilanında yer verilir.